Haber haber hepinize bakalım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Bu yandan arkadan
Hoş geldin. Abla hoş geldin.
Ee, basketçiler misiniz siz?
Evet.
Siz de böyle gelin, burada iki sıra yapın.
Hadi bakalım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Küçükleri öne koyun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Küçükleri öne koyun kızım bak. Bir uzun boylular arkada kalsın.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Göreve geldiğimiz günden bu yana gerçekten birçok iş kolunda yapmış olduğunuz ciddi başarılar, atılımların yanı sıra gördüğünüz gibi bizler de İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü başta önemli ve kaynağını sağlayan kurum olmak üzere Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüz, e, şahsımda İlçe Spor Müdürlüğü ve kulüplerimizin değerli temsilcileriyle beraber Karacabey'de başta siz olmak üzere güzel bir güç birliği, işbirliği içerisinde meyvelerimizi toplamaya başladık. Çok mutluyuz. Bugüne kadar vermiş olduğunuz destekten, maddi manevi destekten dolayı şükranlarımızı arz ediyoruz. Bu iş yoğunluğunda bizi kabul ettiniz. Çok teşekkür ederiz. Çocuklarımızla ilgili çok kısa bilgi vermek istiyorum.
Buyurun.
Sol baştaki wushucularımız dünya klasmanında ciddi dereceler elde ettiklerini geldiğiniz günde vermiş olduğunuz takiplerle hatırlıyorsunuzdur.
Evet.
Dünya şampiyonlarını getirmiştik değerli başkanım. Yine on beş gün önce Antalya'da yapılan Türkiye Şampiyonası'nda yedi tane çocuğumuz çok keyif verdirecek Türkiye birincilikleri gibi önemli dereceler elde ettiler. Yine on sekiz tane Türkiye üçüncülüğü, on üç tane, e, ikinciliği, on üç tane de Türkiye üçüncülüğü alındı. Bu kıymetli başarılardan dolayı ben Yılmaz Hocamı ve değerli öğrencilerimi, e, takdim ediyorum ve tebrik ediyorum. Alkışlayabiliriz. Hemen onların sol cenahında basketbolcularımız verdiğiniz destekle sene başında lisanslandırılıp sayenizde açılan, e, Belediye Spor Kulübü'nün basketbol, e, şubesi sayesinde, e, liglerini bitirdiler. Şevki Hocam'ın inanılmaz emeği, inanılmaz fedakarlığı, e, hakkını iade etmek gerekiyor. Çocuklarımız hem gençlerde hem miniklerde bitirdiler sezonlarını.
Bitirdim. Orta derecede.
Başkanım artık önümüzdeki yıla bakacağız inşallah.
Ortadayım.
Onları da alkışlıyoruz. Güreşçilerimiz, Ali Varol antrenörümüzün inanılmaz gayretleri, gecesini gündüzüne katarak yaptığı çalışmalar sonucunda Türkiye dereceleri milli takıma kadar <clears throat> öğrencilerimizi yetiştirmemizle beraber yine bu çocuklarımız, e, Bursa bölgesinde inanılması güç, Hürriyet Endüstri Mesleğin hegemonyası altında, e, devam eden okul sporları birinciliği ilk kez tarihte bir ilçe tarafından alınmıştır. Onları da tebrik ediyorum. Ali Hocam.
Karacabey Endüstri Mühendisliği bu ünvanı aldı. Bununla beraber şu anda on beş tane sporcumuz da Türkiye Şampiyonası'nda grup yarışmalarına gidecekler inşallah yakın zamanda. Alkışlıyoruz, tebrik ediyoruz. Ben tekrar başta siz olmak üzere İlçe Milli Eğitim Müdürümüze, Halk Eğitim Merkezi Müdürümüze ve tüm öğretmen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ee, size sözümü bitirip size sözü devrediyorum izninizle.
Evet. Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Gençlik Spor Müdürüm, değerli hocalarım, kıymetli hanımefendiler, sevgili çocuklar, Halk Eğitim Müdürüm. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Çok güzel bir tabloyu bize yaşattığınız için öncelikle size teşekkür ediyoruz. Karacabey Belediyesi olarak müdürlerimizle, hocalarımızla el ele verdik. Sizlerin, çocuklarımızın, gençlerimizin spor yapması için neler yapabiliriz, nasıl katkıda bulunuruz? Bunlara kafa yoruyoruz. İmkanlar ölçüsünde de sizlere destek olmaya çalışıyoruz. İnşallah sizin bu aktiviteleriniz devam ettikçe, sportif başarılarınız geldikçe biz de hocalarımızın yönetiminde inşallah akılcı projelerle başarılarınızın devamına ve giderek artmanıza katkı sağlamayı devam ettireceğiz. Ve bunu bütün ilçe halkına yaydığımız müddetçe bütün çocuklarımızın, gençlerimizin sportif faaliyetlere katılmalarını sağladıkça da başarılarımızın geleceğine inanıyoruz. Sizin gibi yetenekli gençlerle, çocuklarla bir arada olmak, sizlere katkı sağlamak bizleri gerçekten onurlandırıyor. Bu günlerin bize yaşatılmasını, e, sağlanmasında katkılarını esirgemeyen İlçe Milli Eğitim Müdürümüze, İlçe Gençlik Spor Müdürümüze, Ali Hocamıza, Şevki Hocamıza, Yılmaz Hocamıza, Halk Eğitim Müdürümüze ve sizlere ben Karacabey halkı adına şükranlarımı arz ediyorum. Teşekkür ediyorum. Gençlik Spor Müdürümüzün ifade ettiği gibi Karacabey artık çıtayı yükseltmeye başladı. Spordaki olan etkinliği, aktiviteleri ses vermeye başladı. Yakınımızda komşu ilçeler var. Onlarla mukayese edildiğinde Karacabey bir adım öne geçmeye başladı. Bu hissediliyor. Her taraftan hissediliyor. Özellikle Bursa'daki yöneticiler tarafından, basın tarafından da önemli izleniyor ve herkes bunun farkına varmaya başladı. Karacabey sporda bir atak yapmaya başladı. Bunu nasıl yapıyor? İşte değerli yöneticilerimizle, hocalarımızla ve sizlerin katılımıyla. Ben size bundan sonraki spor hayatınızda ve eğitim hayatınızda başarılar diliyorum. Hepinizi öpüyorum. Teşekkür ederim. Hangi okulda okuyorsun?
Öyle olmadı.
Ayağınıza sağlık, teşekkür ederiz. Hadi bakalım, iyi günler. Görüşmek üzere. Hadi kolay gelsin. İyi çalışmalar. Teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Evet, teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Hadi bakalım. Çektiririz. Çek dersen hadi bakalım. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Hadi bakalım. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Hadi bakalım. Ayağınıza sağlık. Güle güle. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Hayırlı günler diliyoruz. Hadi bakalım. Evet. Gel. Gel. Hadi bakalım. Adın ne senin? Gamze. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz. Hadi bakalım. Ayağınıza sağlık. Hadi bakalım. Evet, teşekkür ederiz. Hadi güle güle bakalım.
Sağ ol abi.
Ayağınıza sağlık.
Ne yapıyorsun?
Teşekkür ederiz.
Bunlar ne, öğrenciler mi?
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz.